Merhaba arkadaşlar, ben Alev. Kübra'nın arkadaşıyım. Hatta YouTube'da benim de kanalım var. Casino Alev Alev diye yazılıyor. Oradan aratabilirsiniz. Ya da şuradan linkimi de bırakıyorum. Buradan da erişebilirsiniz. İyi günler diliyorum. Merhaba canlarım benim. Bugün sizlerle Fruit Party ikiyi paylaşıyorum. Hadi başlayalım bakalım. Bayram geliyor, bayram harçlığı gerekiyor. Elbiseler almak gerekiyor. Hadi bakalım, güzel bir şeyler bekliyorum. Verir diye düşünüyorum kesin. Sizler nasılsınız? Umarım çok iyisiniz diye. Her şey güzel gidiyordur. Hmm, bakalım bakalım bakalım. Şu yeni şarkıyı dinledim. Şu anda aklımda kaldı. Salıncak mı dinledim Mustafa Ceceli ile o bir tane kız var. Biraz önce onu dinledim ve artık onun içinden böyle bir dinleyeyim söylerim kafadan yani. Ya iki tane değil üç tane vermen gerekiyor normalde de hadi bekliyoruz. Dışarıda da ne yapıyorlar be? Ağaçlarımı kesiyorlar, ne yapıyorlar? Bakalım. Bakalım bakalım. Olacak mı olmayacak mı? Oluyor mu olmuyor mu? Deniyoruz. Hadi hadi hadi. Bakalım buradan on altı T L'cik. yirmi. yirmi dört. Niye bir şey vermiyorsun kardeşim? Bu nedir yani böyle? Aa, değişik misiniz? iki çarpı. Hadi devam, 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 devam. Hadi ya. Şu çarpanları niye vermiyorsun? Niye kısıyorsun şu çarpanlara? Oo, çilekler geldi. <clears throat> E, çarpan verseydin iyi olurdu aslında. Ne yaptın be kardeşim be? Tır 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 kesti ama kesti ya. Şimdi tamam. Bir dört bin T L içimden geçti. Deniyoruz. <clears throat> Hadi ya. Bu gürültü ne böyle? Hadi bakmak istiyorum. Hadi. Küçük küçük patlat zaten. Ebenin körü ya. <laughs> Çarpan ben. Bak olmayacak yere koy onu yapıştır. Olmayacak yere yapıştır. Tamam. Olmayacak yere yapıştır ki onu. Hiç olmasın yani. dört bin T L'lik aldım. Bak vururum ha. Bak şimdi. Yıldızlar. Tamam ver çarpan ama güzel yere koy ki bir şey tutar. Oh. Elmalar. Tamam ver. Hı. Bak ne kadar patlatıyor. Şimdi bir şey vermeyecek vuracağım. üç dört bin T L'ye al sana diyor. bin beş yüz T L bak şimdi. Zaten verdiğimi kesin çıkaramayacağım da bu nedir be? bin dokuz yüz. Hadi. Yok. Ha. Al bin T L. Verdiğimi alamadım kardeşim. Neyin kafası? Vallahi vuracağım ha. Bir tık arttıralım. Hadi. Hadi, hadi, hadi sen. Aa, dur tuttum. Ama çok küçük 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 söyleyemiyorum da küçük küçük tutuyorum be kardeşim. Yapma şunu ya. Zorun ne ben ne?
Ya siktir git buradan. Ni, niye böyle oluyor ben onu anlamıyorum. Niye yani niye? Niye ben bir free spin alınca bana bir bok vermiyor? kırk T L. Küfür edeceğim ha. Şu anda ses çıkaramadım direkt. Direkt ses çıkaramadım yani gerçekten bak. Bozacağım şey diye. Başım ağrıdı ya. <laughs> Salak salak yayınlar. Hadi free spinler <clears throat> gelsin. iki yüz T L'den oynuyorum artık bak. O kadar sinir oldum yani iki yüz T L bastır bastır yani bastır. Şimdi yiyecek onları zaten. kırk T L veriyor. kırk T L veriyor. kırk. Ben senin gelmişinin geçmişinin. Hadi be. At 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 at. Freeze. Ya atsana be kardeşim be. Ay çocuğum. Devam devam çileklerden Au! Ya otuz iki çarpan gel gel gel. Gel. Oho. <laughs> Ne yap? Ah. <laughs> Arkadaşlar ben kaçıyorum. Ah, pıtırcık oldum. Tamam. Çok güzel bir bir şey oldu burada. Çok fazla güzel bir şey oldu burada. Hmm, ben kaçıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.